Bir zamanlar İsrail oğulları büyük bir kıtlıkla karşılaşmıştı. Uzun zamandan beri bir tek damla bile yağmur düşmüyor, yapraklar sararıyor ve toprak susuzluktan yer yer çatlıyordu. Bunun üzerine bir gün Hazreti Musa aleyhisselam kendine inananları alıp yağmur duasına çıktı. Tam 3 gün yağmur yağması için başta Hazreti Musa aleyhisselam olmak üzere bütün müminler Allah'a dua ettiler ve niyazda bulundular. Fakat bir türlü yağmur yağmıyordu. Bu durumda Hazreti Musa aleyhisselam merak ederek düşünmeye başladı. Yüce Allah Celle Celaluhu, bizim dualarımızı acaba niçin kabul buyurmuyor, yoksa büyük bir günah mı işledik? Şeklinde düşünürken Allah'a şöyle yalvardı. İlahi, senin kulların 3 günden beri sana el açıp diz çökerek dua ediyorlar. Sen ise onların bu samimi ve içten yalvarışlarını duymuyor, onların duasını kabul buyurmuyorsun. Hz. Musa'nın bu içten seslenişi karşısında Yüce Allah Celle Celaluhu kendisine vahyederek şöyle buyurdu. Ey Musa! Ben içinde ara bozmak için söz taşıyıcılık eden bir insanın bulunduğu bir cemaatin duasını kabul etmem. Böylece Hazreti Musa 3 günden beri yapılan dua ve niyazların kabul edilmeyişinin gerçek sebebini öğrenmiş bulunuyordu. Fakat bu kim olabildi? Bunu öğrenmek için Allah'a şöyle niyazda bulundu. Ya Rab, yaptığımız duaların kabul edilmemesine sebep olan ve içimizde bulunan söz taşıyıcı kimdir? Onu bize bildir ki hemen kendisini aramızdan çıkaralım ve sana tertemiz müminler olarak niyazda bulunalım deyince Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle karşılıkta bulundu. Ben sizi söz taşıyıcılıktan men ediyorum. Bundan kaçınmanızı istiyorum. Böyleyken ben nasıl olur da onu size haber vermek suretiyle söz taşıyıcı durumuna düşmüş olabilirim? Bunu yapmam. Ancak siz hepiniz birden tövbe ediniz ve bundan sonra bana yalvarınız. Daha sonra Hazreti Musa aleyhisselam ve kavmi aynı şekilde yapınca semadan bardaktan dökülürcesine yağmur yağmaya başladı. Daha fazla video için kanalıma abone olun.